Herkese merhabalar. Ben Beytullah, Clash of Clans Türkiye'den devam ediyoruz. Evet, sizin de bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi. Şuraya bakayım hemen. Kardeş pardon yazıyor. Önemli değil. Evet. Önce size şimdi güncelleme hakkında bilgi vereceğim. Önce şunları yazayım. Telim kapandı. Kapanacak. Ben kaçar. Evet. Güncelleme hakkında konuşuyorduk. Hemen şurada girmeden, evet, okuyucu adamın gibi. Ben Efe, selamlar. Sağ olun gençler. Evet. Bildiğiniz gibi yeni bir koruyucumuz geldi. Büyük koruyucu. Bir 11. seviye bilgisi mı dedi? Bom. Grand büyük koruyucu ve taktik avcısı uçağı. Ağır silahlı. Şu ana kadar en güçlü ve en stratejik eklemelerdir. Yeni birlikleri seviyeleri, savunma ve seviyeleri ve klan bağışı. Yeni birlik seviyeleri, savunma seviyeleri ve klan büyüsü bağışı, kalkan. Etkin olmadığında oyun seansları korur. Koru ve bir daha asla gafil avlanma. Bildirim aslı gezen goblinler daha büyük lig bonusları ve kupa tekrar ve daha çok fazlası. Evet, bildiğiniz gibi belediye binası 11 geldi. Ardından büyük koruyucu, taktik avcısı ve büyük karşılaştırma yap. Büyü gönderebiliyoruz klanlarda. Kalkanlar, adi savunma, koruma, daha kazançlı baskın ganimet ve kupalar. Evet. Yine bir şey yazmışlar. Ejder, başka bir şey atmayın. Ejder gönderin. İzleyicilere sağ olun. Aynen. Clash of Clans Türkiye.
Diğer engellemeler ve gelişmeler, oyun dengesi. Evet, başlayalım. Belediye binası 11 geldi. Şu ana kadarki en büyük, en süper, en zorlu belediye binası seviyesi 11 belediye binası. Yeni 11 belediye binası kahramanı büyük koruyucu orduları neredeyse durdurulmaz hale getirecek. Yeni 11. belediye binası savunma taktik avcısı uçağı ağır silahlı uzaktan ağzı açık bırakacak hasarlar verecek ekstra bir top okçu kulesi, büyücü kulesi ve XC topu gel dahili daha fazla savunma. Dal kabuk cadı, büyücü kulesi ve daha fazlası yeni 11 belediye binası seviyeleri. Büyük koruyucu ordunun en iyi kahramanı. Birlikleri destekleyerek ve koruyarak güçlü yeni savaş alanı taktikleri geliştirir. Büyük koruyucu yakındaki tüm birlikleri güçlendirir ve geçici bir süre için yenilmezlik yapar. Zıplıyor, uçuyor. Büyük koruyucu istediğin stratejiye dahil edip ordunu parlat. Taktik avcı uçağı. Ağır silahlı. Uyuyan nöbetçi. Bu devasa uzun menzilli silah hazırlıksız saldıran ordulara yok eder. Kaç abone? 60. İki tane. Oyun kralında. Evet arkadaşlar, unutmayın, oyun kralının kanalım var, 60 abone. Clash of Clans, yani bu kanalımız 19 abone. Göz atacağım Beytullah kanka. Evet. Güncelleme hakkında konuşurken hemen devam edelim. Belediye binası 11'lere bakalım. Mesela bu değil. Bu garanti budur ya. Tahminimce öyledir. Daha basmamış. Peri'ye bakalım. Bu da basmamış.
Ben size ya da en iyisinden şöyle göstereyim. Heh. Evet. Belediye binası 11. Yeni güncellemede gelen bu. Ve bir tane daha XY yayı geldi. Hemen arkadaşlar tekrar özür dilerim. Ben beğenirim videoları. Like like like. Facebook'un. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, şunu da konuşayım da. Arkadaşlar devam edelim. Gördüğünüz gibi XY'ye geldi. Ve işte bizim büyük koruyucumuz. Bunun özelliği bu Gazi İş Savaşı halimiz arkadaşlarının geçelim. En son seviyesi 20. Bu adamda olmayan laboratuvar 9 geldi. Ve bir tane daha özellik geldi. Bir değil bir sürü geldi aslında. Onu şu an bulamıyorum. Ama bulmayı istiyorum. Ve maalesef adamda yok. Hemen arkadaşlar da şuradan hemen bu değil. Kozluca kozluca. Bunu hemen size göstereyim. Bunda vardı. Evet. Bizim dediğimiz bu. Taktik avcısı. Alanı evet bu kadar gördüğünüz gibi. Bu alanı değil. Buraya geldim ateş atamıyor. Alanını görüyorsunuz arkadaşlar. Denizin dışına bile çıkmış. Alanı acayip büyük. Ha, ekrana sığmıyor. Sonra yeni dediğim gibi büyük koruyucu. Belediye binası 11. Ve laboratuvar 9'u basmış. Evet. Bunlar 11, 12'si geldi işte yeni. Bunlar da aynı şekilde. Durun ben 12 hemen size göstereyim. Ay. 12 böyle oluyor iksir toplayıcı. Altın toplayıcı da böyle oluyor. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmedik. Çünkü Klan Kalesi'ni 4'e bastık mı gördüğünüz gibi büyü deposu geliyor ve büyü gönderebiliyoruz. Evet. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Klanımı da beklerim sizi. Milyonlar. Klan savaşımızı da başlattık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle, iyi seyirler.